Evet arkadaşlar, burası Ataşehir L Parkı alanı. Gördüğünüz gibi araçlar sıralmışlar. Evet, burada L Parkı yapıyorlar. L Parkı yaparken arkadaşlar dikkat edeceğiniz olay şu. Sağ taraftaki beyaz şerit çizgisini takip ediyorsunuz. Evet, bakın araç geliyor. Yerde bir L harfi var. L harfinin olduğu yerde duracak ki duruyor şu anda. Arka tekerini oraya getiriyor. Direksiyonunu tam sağ yapıyor. Aynı şekilde aşağıda da bir L park yeri var. Yine burada beyaz şerit çizgisini takip ediyor. Bakın L harfinin bittiği yere getiriyor. Aynı şekilde direksiyonu tam sağ yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi tam sağ yaptı araç. Evet. Geliyor. Bakın geliyor gördüğünüz gibi. Karşı tarafa biraz sonra araç düz olacak. Arabayı durduracak. Şurada gördüğünüz gibi sağ, daha sonra direksiyonunu iki tur yapıp düz yapacak. Sarı çizgilere değmeden içeriye park etmiş olacak. Olay bu. Kolay gelsin.